Merhaba arkadaşlar, bugün Emirhan'la birlikte Bedwars oynuyoruz. Ee, oyun videosu çekeceğim demiştim size. Çekiyorum şu anda. Hoş geldin Emirhan.
Hoş bulduk abi.
Ve şu an <laughs> üçlüde iki kişiyiz her zamanki gibi. Ben iki dakika yatağa kaplayacağım. Ee, ilk kez oyun videosu çektiğim için arkadan vu diye ses falan gelebilir. Onların hepsini ileride ayarlarım ben arkadaşlar. Ee, şimdilik öylesine işte deneme için bir video çekeceğim. Bir de video kasarsa da kusura bakmayın. Oyun normalde kasmıyor ama videoda kasıyor gibi gözüküyor, bilmiyorum. Ben yine bin seksen p yüklemeye çalışırım YouTube'a, İnternetimin el verdiği kadar. Kanka ne kaplamışlar ki?
Ya gerçek. Kanka hiçbir şey yok. Boş be. Aşağı düştüm.
O zaman kırk tane falan.
Aa şey. Kanka çok az kapladılar ya.
Kanka adamlar geliyor. <laughs> Arkadaşlar şu an video çıkacak mı emin değilim ama birkaç el deneriz en olmadı.
Aynen.
Aa, lan adam artık aşağıdan yol yaptı. Allah ne yapıyorsun sen? Ama surprise motherfucker yaptık buna. Oh düşmedim. Vallahi düşmedim. Oh, oh kanka. <laughs> Adam uçuyor, yemin ederim uçuyor.
Kanka attım sanırım.
<laughs> Kanka şey orada çok saçma bir şey oldu, videoda görmen lazım. Kanka gel şu fırını alalım. Kanka.
Neden sen nasıl düştün?
Kanka arkanızdan atladım.
Heyecanlanmış.
<laughs> Yanlışlıkla. Kanka şey ya, adamı görmen lazımdı, uçtu. Havada uçtu adam. Trap açmamız lazım. Kanka ben bir tane aldım, trap'i açayım da. Sonra direkt kıralım şunu. Ya, her zamanki gibi iki kişiyiz.
Kanka bunlar ranklı ya.
Ama herkes iki kişi ne? Yo herkes iki kişi değil. Sarılar da iki kişi kalmış.
Aha.
Arkadaşlar bir de ben neredeyse bir haftadır bilgisayara girmemiştim. Hiç açmamıştım. Bu hafta açtım.
Kanka maviye.
Kanka arkandayım sayılır.
Geleceksin mi?
Gelmiş, ne yapacaksın? Oh!
Kanka ben öldüm.
Çok iyi şeyler oluyor videoda da. Kanka bunlar çok sıkıntı ya. İki kişi olmasaydık keşke. Ben beş canlı. Oh!
Kanka cam kaplamışlar bir.
Düştüm. Kanka bunlar geliyor ha. Neyse zaten öleceğim, bari bir kill alıp öleyim. Tamam temiz. <laughs> Bir kill alıp öldüm. Kanka T N T alsak mı ya?
Kanka gerçek.
Yine kıramayız ki, açılmaz ki.
Kanka şey cam var zaten.
Ha oha kanka hangi ara kapladılar acaba? P P'leri nasıl kanka? Diğer elmasa yol mu yapsak acaba ya? Bilmiyorum şu an kafam çok.
Ben yapayım bekle.
Kanka üç tane aldım.
Kanka ben yapıyorum.
Ne açsam? üç tane var. Trap mantıklı ya, trap.
Kanka trap aç. Heal pull ya da.
Ama niye pull açtım? <laughs> Diğer taraftan aldığımızda da yine trap falan açarız. Ah! otuz kişi geldi, yardıma gel. Birini aldım sanırım. Lag'ı da böyle görüyorsunuz. Kanka üç kişiyle kapıştık. Ben öldüm artık. Kanka hayvanat gibi emerald'ım var. Ne yapacağım ben şimdi?
Kanka arkamda adam iki tane var.
Adamı maymun etmeye çalışıyorum şu anda. Ah! Bu ne lan?
Üç tane var.
Base'imize dönüş yolu ne? Allah belanı. Kardeşim. Arkadaşlar ikinci partla karşınızdayım. İlk partı koyup koymayacağımdan emin değilim. Ee, bir de normalde ister Badlion Client'e giriyordum. İsterseniz Badlion Client'e de girebilirim. O zaman pelerinim gözükmüyor ama yine de isterseniz girerim. Bizim adam Türk mü acaba? Bir de mouse klavye sesim de çok geliyor olabilir.
Ortada kimse yok.
Bakın arkadaşlar. Legendary. Mavilerin ortaya gelirken bloğu bitmiş kanka. on altı bloklu ortaya gelirlerse öyle olur değil mi yani? O nasıl bir yol yapış tarzıdır yiğidim. Kusura bakmayın. Çanklarım aslında
Kanka ortaya ortada. Kanka bende dört tane var.
çanklarımı altıya düşürdüm. Vallahi hangi ara çıkmış lan dört tane? Arkamdaki sensin değil mi? Kanka. Ha, bizim adammış o.
Kanka dört tane bir götüreyim de. Sıkıntı çık.
Oh, ne yaptım ben? Çok saçma bir şey oldu orada. Ben elmasa gidiyorum. Abi çok noobum ya. Oyunu unutmuşum. Neyse unutmuşum.
Kanka ops için bir ortaya. Ops için bir ortaya gitsene kanka. Dört tane emerald lazım.
Kanka ben elmasa yol yapıyorum şu an. Oh! Abi benim shift tuşum bozuk. Giderken bir anda tak diye bırakıyor ya. Of. Yine onun yüzünden düştüm. Ne güzel gidiyorduk.
Abi biz alıştık ona ya.
En sevmediğim olay ya. Kanka videoda görmen lazım. Zaten sen Real'da da görmüşsündür benim şey yap düştüğümü. Kanka sarıya elmasa doğru yol yapıyorum ama umarım kırılmayız.
Kanka ben
Oh! Kanka.
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.